Galatasaray'a şok. Türkiye Kupası macerası sona erdi. Ziraat Türkiye Kupası beşinci eleme turunda T F F birinci Lig ekiplerinden Altaş Denizlispor'u ağırlayan Galatasaray, normal süresi ve uzatma bölümleri üç üç sona eren maçta rakibine seri penaltı atışları sonucu dokuz sekiz boyun eğdi. Ligde sezonun ilk yarısını galibiyetle tamamlayan Sarı Kırmızılı ekip, Ziraat Türkiye Kupası'na erken bir şekilde veda etmiş oldu. Karşılaşmanın normal süresinde Galatasaray'ın gollerini yirmi dokuzuncu dakikasında Alparslan Öztürk, kırk dokuzuncu dakikada Halil Dervişoğlu ve ellinci dakikada Mustafa Muhammed kaydetti. Konuk ekibin golleri ise dokuzuncu dakikada İlhan Depe, otuz sekizinci dakikada Brahim Darri ve doksan artı dokuzuncu dakikada Victor Nelsson'dan geldi. Öte yandan sarı kırmızılı ekipte Alparslan Öztürk doksan artı altıncı dakikada ikinci sarı kartını görerek oyun dışı kaldı ve Galatasaray uzatma bölümlerinde on kişiyle mücadele etti. Seri penaltı atışlarında ise Galatasaray'da Oğulcan Çağlayan'ın kaçırdığı penaltı sonrasında turu geçen taraf Altaş Denizlispor oldu. Mücadelede maç boyunca kalesinde gördüğü üç gole rağmen birbirinden kritik kurtarışlar yapan, seri penaltı atışlarında bir penaltıyı gole çevirip bir de penaltı kurtaran Altaş Denizlispor'un file bekçisi Abdülkadir Sünger maça damga vuran isim oldu.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.